Arkadaşlar diğer videoda dediğim gibi yeni bir video çekiyorum. Bir sürü klavye var. Klavye şu an imleç üretiyoruz. İmleç üretiyoruz. İmleç üretiyoruz. Binlerce imleç var. Onu üretiyoruz. İmleçler üretiliyor.
Kıyafetlere yetmedi Burak.
Tamam. Başka bir çantada hazırlarsın. Arkadaşlar
Annemin çantası var ama burada ben kitap ne var sayayım mı sana?
say bakalım.
Bak burada bir tayak var. Defter var. Kitap var. Oyuncaklarım var ama maviş ve portakalı en son götüreceğim. Şöyle başka mendil var. Kulak çöpü var.
Kulak çöpünü niye alıyorsun yanına?
Şöyle banyo yapıyorum.
He, tamam anladım. 5 gün kalacak. Aldığın her şeyi sayar mısın?
Oyuncak aldım. Oyuncaklarımın elbisesini aldım. Sonra da. Ay! Ne oldu bana ya?
Ada bence sen
Oyuncaklarımı aldım. Elbiselerini aldım. Mendilimi aldım korona olurum diye. Maskemi alıyorum. Maskemi alacağım. Annem gelince kıyafetlerimi seçeceğiz. Oyuncak aldım. Defter aldım. Kitap aldım. Başka toka aldım. Kolyemi aldım. Yüzüğümü unutmuşum. Saatimi de alayım. Saatimi...
arkadaşlar videonun adı galiba şey olması lazım. Çılgın Adayla beraber imleç ürettik. İmleç dediğim şu fare. Fare.
Fare ne demek? Fare! Yüksek bir yere çıkmam lazım.
Hele de fare dediğim bu. Bak şunlar.
He. Fare yazıyordum.
Bunlara fare deniyor. Hayır, imleç üretiyor. İmleç bu. Fazla. Aa, arkadaşlar şunlara bakın.
Ne yılan mı?
Hayır bak şunlar gidiyor ya bunlara basınca.
Abone gidiyor.
Hayır hayır.
Arkadaşlar onun için abone olun.
Evet arkadaşlar bunlar kaç tane gidiyorsa o kadar abone gelsin bu kanala. Ay, bu videoya.
Burak bu kanalın adını birine koydu, o koyamadı.
Kanalın adını değiştirmeyi düşünüyorum aslında.
Burak oyun bilgisayarı koydu buraya.
Evet bilgisayara koydum. Oyun bilgisayarı. Değil aslında ama neyse. Değişik şeyler yapıyoruz bu videolarda.
Benim adım Ada değil.
Senin adın Ada değil mi? Peki ne?
Benim adım Zeynep.
Zeynep. Tam öyle olsun. Çılgın Ada.
Çılgın Ada değil.
Değil değil zaten değil biliyorum.
Benim adım Zeynep.
Arkadaşlar Çılgın Ada ismini biz taktık.
Zeynep benim adım. Zeynep pek pek pek.
Aa, arkadaşlar çok güzel aslında bu, değil mi? Hadi gelmediler. Ha, şurada geliyorlar. Anladım, anladım. Mantığı anladım. Arkadaşlar ben bu videoda
Arkadaşlar benim kameraya videomu çıkartasım geliyor. Çünkü ben güçlüyüm. Bak.
arkadaşlar Çılgın Ada dediğim gibi.
Adı değil Zeynep.
İşte Zeynep Ada ismini biz takıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben konuşmayacağım. Ada konuşacağız. Beni de siz konuşturacaksınız.
Bir yaparım şimdi yaparım.
Ha, tamam.
Arkadaşlar bırak. Kelebek kış oldu.
He, bence de.
Saç yapalım, saç yapalım. Saç yapalım.
Aa, arkadaşlar bunu daha büyük yapmaya çalışacağım. Bakalım daha.
Saç yap.
Üf arkadaşlar şuna bak.
Burak bak bak. Ay. Bak benim çantam hazır. Bak Burak. Burak.
Ada şuna bak.
Oo, daha güzel gösteriyor. Burak bak benim çantam hazır.
Tamam. İçine 100 kiloluk eşya koymuşum.
Ama bak. Bu neydi biliyor musun? Unicorn tek boynuzlu at. Ve pony.
Evet. Çok reklam vermesen seviniriz. Reklam yok demiştik hatta.
Yıldız da var, yıldız. Bana adı deme. Benim adı Zeynep.
Çılgın.
Çılgın Zeynep. Madem çok çılgın istiyorsun, çılgın Zeynep.
Arkadaşlar. Vallahi bayağı güzel.
Orada görüntü veriyor mu?
Veriyor veriyor.
Veriyor mu? Yo.
Arkadaşlar galiba bu sonsuzluğa gidiyor.
Çuka başa dolu.
He, bunu böyle tutamıyoruz.
Baş.
Sadece bu tarafta öyle tutabiliyoruz. Yo. Daha önce niye olmadı?
Hele ki şuralar fabrika gibi. Oo, bayağı güzel. Ada bak, kendime imleç fabrikası kurdum.
Takmayacağım.
Ada bizimle küstü bu arada. Bir dakika.
Adı değil Zeynep. Ama küstü.
F2 yapayım. A, F2 yapınca da F, N, F2 yapınca da gidiyor. Neyse ben böyle yağdırayım. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Neyse beni konuşturun hadi.
Bağırayım mı biraz?
Evet, beni konuşturuyor musunuz?
Konuşturdum. Seni konuşturdum. Seni konuşturdum. Seni konuşturdum. Bana ev teşekkürler desene.
Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi bunu çok küçük yapıyoruz. Bakalım o zaman ne olacak.
Bırak. Video güzel oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Kaç be?
Kaç beğeni mi? Herhalde 5-10 falan.
5. O go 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 go. Go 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 go.
Aa arkadaşlar şimdi çok az gözüküyor.
Arkadaşlar dosyayı kapatamıyorum.
Bunu da biraz küçültelim.
Yardım edin ve like atın ve abone olun. Bildirimlere basmayın.
Aa şimdi 2 tane 3 tane gözüküyor. En fazla 3 tane. O da ara sıra.
Arkadaşlar kapattım. Şimdi bunu kapının önüne koyacağım.
Bunu daha küçük yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Daha büyük de yapamıyoruz.
Yapamıyoruz. Bunu kapının önüne koymak gerekiyor.
Şimdi yapabileceğimiz kadar büyük yapalım.
Evi temiz tutalım.
Aa şimdi niye olmadı?
Evi temiz tutalım. Mesafemizi korumayalım. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar evet deyin gitsin ya.
Evde diyor, duyuyor. Arkadaşlar duyuyor mu? Burak ben duyamıyorum arkadaşlar. Sesini.
Garip olan ben de duyamıyorum Ada.
Arkadaşlar size kaç kişi var söyleyeyim en iyisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Arkadaşlar Ada çılgın hareketler yapıyor.
21, 22, 23, 24, 25, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 67, 68, 69,
Komşular şikayet etmeye geliyor ya, onu söylüyor. Oo. Aa, yere düşüyorlar. Yakalayın arkadaşlar, yakalayın. Yakalayın arkadaşlar, yere düşüyorlar.
70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, başka 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Dur bakayım 100 kişi nerede? 100. kişi bakayım. 100, 100, 100 kişi.
Ama sen bunları nereden sayıyorsun affedersin?
Aklımda.
Ha, Ada saçmalıyormuş arkadaşlar. Belli olmuyor.
100 kişi var. 100 kişi var. 100 kişi. Burası.
Arkadaşlar bunları da yakalayın. Şurası ne oluyor? Yani şurası şöyle. Pek önemli bir şey değil.
Arkadaşlar benim kaç yayam oldu size söyleyeyim mi?
Söyle bana söylemez. Seni çok dövmüşlerdir.
Yok, yok bak söyleyeyim.
Öyle söyle ama seni çok dövmüşlerdir. Video biter.
1, 2, beni dövmediler, ben düştüm. Beni kimse dövemez. Onlar beni döverse ben de onları döverim.
Evet, Ada çılgın çılgın hareketlerini yapmaya yine devam eder.
Adı değil yani.
Size Ada, senin adını Ada koyduk. İşte Zeynep işte.
Bir yayam var, iki yayam var, üç yayam var, dört yayam var, altı yayam var. Hayır, altı yayam yok. Annen altı yayam var, yedi yayam var, şöyle sekiz yayam var, dokuz yayam var, 10 yayam var. Arkadaşlar çok acıyor, onun için yer katın ve beni mutlu edin.
Evet arkadaşlar, Ada üzülür.
Çok acıyor.
Üzülmez. Ada üzülürse beni bu evde bıçaklar.
Çünkü çok acıyor.
Bir adanın
Hem de Hem de ben elim bir dört elim var. Beşinci eli de siz yaparak like atın.
Arkadaşlar adamın 4 eli var. 4 tane eline bıçak alıyor. Bana saplamaya çalışıyor. <laughs> 4 eli 4 bıçak. Ve iki elinde ok.
Dört elim yok, dört parmağım var. Parmağımı kestim. Arkadaşlar şimdi siz like, abone ve zile basıp bana o beşinci parmağı getirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
O like'larla. Arkadaşlar ve bana mutluluk getirmek için daha çok yapın. Arkadaşlar ben bir şey merak ediyorum.
Evet bakalım.
Arkadaşlar şimdi biz abone olduğumuzda bir daha abone olamıyoruz.
Evet arkadaşlar bir kere abone olabiliyorsunuz. Çok üzücü değil mi? <gasps>
Arkadaşlar bu yan moralini düzeltmek için like atın ve bildirimleri açmayın ve zile basın ve abone olun ve
Arkadaşlar dislike atmayın ama.
dislike atın.
Hayır dislike atmayın.
Dişim çünkü sallanıyor dişim.
Hayır dislike atanlar yani like'ı silenler demek. Beğenmedim demek dislike.
Dislike atmayın. Ben orada gördüm. Sonra buraya atmaya karar verdim.
Evet beni dışarı atacak. <laughs>
Ama bizim de bir kanalımız galiba var. Onun için bu yakta bizde benim abla kaka kuka bu şaka yapmış.
Arkadaşlar Adanın da bir kanalı var.
Benim kanalım yok.
Var.
Benim kanalım yok.
İsmini vereyim mi?
Yok.
<laughs>
Gerçekten yok. Benim kanalım var mı bilmiyorum ama galiba yok. Çünkü bana ablam söyledi.
Ablasının adını vereyim.
Ya.
Ablasının adı Zeynep. Ablasının adı da kendisinin adı da Zeynep.
Hayır. Hayır. Benim adım Zeynep. Onun adı Elif.
Elif miydi ya?
Zeynep Elif uyumlu. Annem Zeynep kattı. Elif.
Senin de bir tane abin de vardı. Adı da Ahmet.
Ahmet. Ahmet değil. Adı. Burki mi kaçacak acaba?
<laughs> Adını daha yeni mi koyuyorsunuz abinin?
Hayır. İsim değiştirebiliyoruz dedi annem. Camide öğretmen dedi ki Mithat ne olur ismini değiştir.
Bu arada aslında ne diyorum, burada biri var, kaçıyor.
Arkadaşlar ok buldum. Buraya atmam gerekiyor.
Ada şimdi birine vurursun.
Aa yüzüm! Aa yüzüme ok attın ana delirdin mi, çıldırdın mı sen?
Arkadaşlar like atmayın, burayı iyileştiremiyorum. Burak bana ada diyor.
Arkadaşlar like atın. Like atın.
Bir tane daha atayım.
Kafam çok kötü ağrıyor.
Arkadaşlar sizin için bir tane daha açıyorum.
Arkadaşlar like atın, abone olun da dursun. Bay bay.
Arkadaşlar like atmadığınız ve abone olmadığınız, zile basmadığınız sürece buraya ok atmaya devam edeceğim.
Tam yaptılar, tamam yaptılar.
Yaptılar mı? Kaç?
Bilmiyorum, bir sürü yaptılar. Şu an daha sayamadım.
Tamam, kaç oldu?
Bir sürü bir sürü bir sürü.
Bakayım, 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 bakayım.
Bak adam, bunların hepsi abone abone.
Bakabilir.
Evet, bu farelerin hepsi abone.
Hayır, sen bana öyle demedin.
Evet abone.
Kandırıyorsun. Ben abone yapmayı biliyorum.
Hayır hadi.
Abone nasıl olunuyor biliyorum.
Hadi tamam bakalım, dur videoyu bitir.
Biliyorum, hayır, bir tane abone de bir tane ya like'da ya abone de bir tane böyle yes işareti var. Sonra bir tane kırmızı işaret var. Onun yanında da zil var. Atmadılar.
Arkadaşlar bunu benim bu